Ev burası.
Burası ahır gibi.
Gibi değil, bildiğin ahır.
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle?
Ben değil de siz benimle dalga geçiyorsunuz bence. 5000'e kiralık ev mi kaldı?
Baba tutalım. Bu soğukta dışarıda kalmayalım.
E tutalım bari.
Yalnız ahır sahibinin bir şartı var. Hayvanların bekçiliğini siz yapacaksınız. Yemini suyunu siz vereceksiniz. Bakımlar da size ait. Son olarak hayvanın tezeni de siz temizleyeceksiniz.
Lan adam bedavaya çobanlık yaptırıp bir de kira istiyor.
Biraz daha çıkabilir misiniz bütçe olarak?
7000'i zorlarız.
Efendim buyurun buyurun. Eviniz burası.
E kapıyı açmadınız.
Olur mu ya? Kapı açık.
E hani açık değil.
Açık işte.
Ev orası mı?
Evet.
Lan orası merdiven altı.
Merdiven altı deyip geçmeyin. 0 metrekare, 0 artı 0, neşeli, huzurlu, fare yuvası, pardon, aile yuvası. Merkeze yakın, hastaneye, postaneye, pastaneye 5 dakika.
Baba tutalım.
Buyurun evi gezdireyim. Nasıl? Harika değil mi?
Tavan boyu biraz sorun gibi.
Ayağa kalkmadığınız sürece bir sorun olmaz.
Isınma işini nasıl yapacağız?
Dua ederek.
Ne duası ya?
Kış aylarının soğuk geçmeme duası.
Yazın soğutma işini nasıl yapacağız?
Kapıcı haftada 2 gün merdivenleri yıkıyor. E siz de merdiven altındasınız. O bir serinlik veriyor var ya, buz gibi yapıyor burayı. Yazın o sıcak günlerde buraya gelip serinliyordum ben.
Baba tutalım.
Lan sen de her yeri tutalım diyorsun ha. Bura olmaz.
Biraz daha çıkamaz mısınız bütçe olarak?
8000'i zorlayalım.
İyi, ev dıştan güzelmiş baba.
Bu ev gerçekten 8000 mi?
Evet.
Tutalım baba.
Tutalım tabii, böyle bir ev kaçmaz.
Yalnız bir sıkıntı var.
Bu adam kim ya?
Daha önce buna kiralamıştım evi.
E niye bizi getirdin öyleyse?
Bu adam kör ve sağır, ne görüyor ne duyuyor. Buna yakalanmadan yaşayabilirsiniz evin içinde. Kim var orada? Saklanın, kokumuzu aldı. Ne diyorsunuz?
Baba tutalım.
Aha yaklaştı size. Sakın nefes almayın.
Ben bu kadar gerilimde yaşayamam.
Baba yakaladı beni.
Ne işin var lan benim evimde? Aha hapı yuttuk. Biraz daha çıkamaz mısınız bütçe olarak?
9000'i deneyelim bir de.
Çık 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 çık. Nerede kaldı bu ya?
Kim?
Ev.
Nasıl yani?
Aha eviniz geliyor. Nerede kaldın ya?
Hiç sorma, trafik vardı ya.
Emlakçı kardeş, bir yanlışlık var sanırım. Araba bu.
Araba ama home araba. Evet. Bir evde olması gereken her şey mevcut. Yatağımız burada. Çalışma masamız burada. Televizyonumuz, Türk bayrağımız. Yemeğimizi burada yapabiliriz. Burada da hem banyo yapıp hem de çamaşırları yıkayabilirsiniz.
Ben tam anlamadım. Aracı mı kiralıyorsun?
Yok, siz sadece aracın arkasını kiralıyorsunuz. Ön yine Cüneyt'in. O nereye giderse siz de oraya gidiyorsunuz.
Hadi tutacaksanız tutun, daha İstanbul'a gideceğim.
Evi tutsak, biz burada kalsak, gitmesek olur mu?
Olur mu lan öyle şey? Ben nereye gidersem siz de oraya gelmek zorundasınız.
Baba tutalım.
Biraz daha çıkabilir misiniz bütçe olarak?
Daha fazla çıkamayız. İstanbul'da kaç gün kalacaksınız? Ona göre izin alacağım.
Yarın sabah burada oluruz. Günübirlik gidip geliyorum.
İyi. Şöyle vereyim kirayı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ha bu da senin.
Baba yemek hazır. Baba amcamgil evi görmeye hayırlı olsuna geleceklermiş, konum atıyorlar.
E at sen de.
Tamam da hareket ediyoruz sürekli.
Sen de canlı konum at. Ne oldu lan? Daha varamadık mı abimgile?
Vallahi anlamadım gitti emmi. Git git bitmiyor. Sanki ev İstanbul'a doğru hareket ediyor.